Ama onun dışında bir özel kaç verdin?
İki.
Aynen iki. O ne? As. Oğlum bunu imkanı yok, kıramayız bu arada ağzımızda. Ne, ne yapacağız?
Oha! Saçmalama oğlum.
Arkadaşlar bu bu jawbreaker çene çene kırıcı yani öyle bir şey.
Kafana vursam kafan yarılır. Çene kırıyor. Bak. Bak. Masa yamuldu. Allah belamı versin, masa yamuldu.
Oha, masa içe göçtü. Bunu saatlerce emiyorsun falan. Aa. Değil mi?
Bir dakika. Mümkün değil oğlum.
E bir şey diyeceğim. Bu o zaman nasıl abi?
Bunu çenesi güçlü olan biri ben şey...
Bence bunu saatlerce emiyorsun bu abi. Bu yavaş yavaş eriyor böyle.
Ama hayır, çene kırıyor dediyse bunu böyle ısırıp kırıyor olman lazım ya.
Ne yapıyoruz bunu şimdi? Nasıl?
Abicim sen bunu ağzına sokuyorsun. Arka dişlere götürüyorsun. En sağlam olduğuna inandığın dişlere asılıyorsun.
Bir imkanı yok oğlum.
Sakın ön dişler değil. Oğlum kavgada muşta gibi bu ya. Bunu şöyle tutsan, şu araya sıkıştırsan, vursan adama kafa göz kırar.
<laughs> Evet, burası bir anda bir ameliyathaneye döndü.
Ee, önce çekiç deneyelim, olmazsa testere deneyelim.
Tamam.
Ben vurmayayım buna, sen vur.
Tamam abi.
Ama elime vur. Ha, sen kendin tut daha rahat.
Şöyle şey yapayım.
Yap kırı.
Ha.
Aa güzel, şükür.
Ha, çok iyi.
Evet.
E bu, oha, bu içi neymiş lan bunun?
İçini açabilirsen buna ulaşıyorsun. Sulu göz gibi.
Hani şu katmanı açtığıma değecek bir şey değil.
Hiçbir değil oğlum ya.
<laughs>
Üç günü harcamışsın buna. Bu katmanı açmışsın.
Bu ne oğlum?
Ara katmanlara bakın.
Sakız bu.
Sakız. Sakız bu. <laughs> Bu mu sakız?
Evet. Şey, çiğnenmiyor çünkü. Yani şey olmuyor, yutulmuyor.
Aman.
<laughs> Çok boktan bir şey ya. <laughs>
Videonun başında on beş dakika önce bunu full verdim Tuna'ya.